Selamünaleyküm arkadaşlar. Gizemli Evler videosuna devam ediyorum. Kapadokya Harika TV'ye hoş geldiniz. İzlerken de kanalıma abone olursanız çok memnun olurum arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Fazla söze gerek yok. Hadi beraber gezmeye diyorum. Bugün sizlere şu kapı görünen noktadan içerideki evin videosunu çekeceğim. Aynı zamanda burayı bisikletle çıktım. Bayağı dik bir yokuş. Kilise caminin yanında burası arkadaşlar. Buranın da detaylı videosunu çektim arkadaşlar. Yeraltı şehrini aratmayan yerler var. Takip edip bakarsanız 42. video arkadaşlar tahminim. Yanlış olmasın. Şimdi arkadaşlar burası çok gizemli. Alt katı da var tahminim. Şimdi üst katına doğru çıkışlar da var burada. Haliyle evin önü uçmuş. İki kemer kalmış burada. Bakın hayata tutunmaya çalışıyor. Burayı normalde diğer videonun içerikli çekmiştim arkadaşlar. Burası çok büyük. Sizlere gene de şöyle biraz yaklaştırayım. İçerikli olarak ta yeraltı şehri gibi gidiyor burası. Merakınız kalmasın. Bu videonun da başında olsun diye. Artık burası 3 hanenin ahırı mıydı bilmiyorum. Yoksa farklı bir amaçla mı kullanıldı? Onu da bilmiyorum. Şimdi burada basamaklar uçmuş bakın. Bakın şuradan çıkıyorum. Şimdi bizi karşılayan küçük bir oda çıktı. Küçük de penceresi var. Manzarada muhteşem. Güneş de tam batımına. Şimdi arkadaşlar burada bir daha geçiş noktası var. Orayı sonra. Şimdi burada kayadan oyma bir oda. Bir kat yukarıya çıktık. Kilise caminin minaresi gözüküyor. Şimdi o tarafa doğru yol kat ediyorum. Birazdan orayı da daha güzel yakalarız ama bura aydınlatma istediği için flaşı açtım. Bisiklet farını da devreye getirelim. Evet. Evet arkadaşlar, kocaman bir alana çıktım. Burası bayağı büyük bu oda. Taş kesmişler bakın. Aynı şekilde ön tarafına ev yapmak için iki tane, yani bir taşta iki kuşu vuruyor derler ya. Yani kestiği taşı ön tarafına yapınca o kadar da alan çıkıyor. Burada iç içe geçen odalar var. Daha ileriye gitmiyor. Burada bir seki yer var ama herhalde buraya şeylerini koymuş olabilirler. Şurası neymiş bilemedim. Burası herhalde ambar arkadaşlar. Buğday ambarı tahminim.
Fareler falan girmesin diye kapağını kapatıyorlar. Buradan çıkalım. Burası işte az önceki girdiğim yerin açığı. Artık tam sıfır noktasına kadar kazıyorlar. Onu da belirteyim. Buradan çıkıyoruz. Bu ev tamamen gezdik arkadaşlar. Şimdi buradan iniş yapıyorum. Basamaklardan düşmeden ön tarafı uçmuş herhalde. Birkaç kemer daha varmış arkadaşlar. Şimdi gelelim. Gizemli nokta var orada. Şimdi bakın arkadaşlar. Burada en üst pencerenin olduğu yere doğru kışın bir çıkış yaptım ama bugün sadece orayı çekeyim diyorum. Uzun video olunca çoğu videodan kaçıyor. Şimdi burası büyük bir alan. Yerleşim yeri. Burası ev olarak kullanılmış. Bakın. Büyük takalar, gizemli yerler var arkadaşlar. Burada haliyle bir oda daha var. Bakın, yeraltı şehrini aratmaz bizim buradaki gezdiğim noktalar çok büyük arkadaşlar. Geldiğiniz zaman bir kilise camiini, yeraltı şehrini gezmeyin. Buraları kaçırmayın. Hiç kimse bir şey demez. Güzelyurt'ta gönül rahatlığıyla gezebilirsiniz. Çok rahat bir şekilde. Buranın alt kısmı tahminim o gezdiğim yere çıkıyor. Yani diğer videoda gezdiğim alan var. Oraya çıkabilir arkadaşlar. Burası neymiş? Herhalde ocak olarak kullanılmış. Evet. Buradan da çıkıyorum. Şimdi burası da bitti. Şimdi gelelim. Kocaman bir taş görüyor musunuz? Buradan kesmeye uğraşmışlar. Ama bir kısmı kırılmış, şöyle kalmış. Şimdi arkadaşlar yukarıdaki pencereli olan noktayı keşfettik mi? Etmedik. Nasıl edelim? Mümkün değil. Bakın oraya çıkmak. Ben bu evden geldiğimde oraya geldim mi? Bir bakayım. Gelmiş olabilirim. Evet. O iç içe geçen nokta arkadaşlar. Ben orayı gezmişim normalde. Bakın. Oradan girdiğim bu camın olduğu noktadan size keşfetmişim burayı. Buradan çıkmak mümkün değil zaten. Şimdi gelelim. Burada bir oda daha var. Burayı da keşfedelim. Gizemli noktayı da ayrıyeten çekelim. Bura nereye gidiyormuş bakalım. Oo. Arkadaşlar bakın. Çok büyük. Burada bir güçlendirme kolon yapmışlar.
O defineciler boş durmuyor arkadaşlar. Burayı kazmışlar. Aha. Buradan da bir gizemli noktaya gidiş var. İşte böyle gidiş yerler beni çok heyecanlandırıyor. İnanın. Burası bir ahır ama burası nereye gidiyor işte. Gelin bakalım. Önce bir durutayım. İniş yaptım arkadaşlar şu an. Bakın yeraltı şehrinin gizemli noktası burası. Ama maalesef bakın geçit vermiyor. İleriye doğru gidiyor. Ama geçemediğim için gidemiyorum arkadaşlar. Kapanmış. Gizemini koruyor. Artık buraya gidemediğim için çekemedim arkadaşlar. Tekrar ayaklarımı basayım şuralara. Çıkayım. Oh. Burası küçük bir yer ama ileriye gidiyor mu bilmiyorum. Önü toprakla kapanmış. Geçit vermeyen yeraltı şehri diyelim. Buraya da buradan da çıkalım arkadaşlar. Şimdi buranın şimdi alt kısmı da var. Burada kilise var. Kilisenin içerisinden en üst noktasına çıkış noktası var. Ben buranın videosunu çektim ama sizlere şu alt kısmının da birazını çekeyim. Burayı sadece sırf burayı için çekeceğim. Uzatmadan. Ama bu videoyu kaçırmayın. Çok güzel. Kışın da çekmiştim de uzun olduğu için belki sıkıcı olmuştur diye kısa bir video çekeceğim arkadaşlar oraya. Çıkabilirsem çıkacağım. En üst katına. En üst katına çıkınca manzarayı beraber seyrederiz. Burada bakın 1, 2, 3. kat oldu burası. Daha kaç kat daha var yukarıda bakın. Bitmez tükenmez güzel yurt. Gezme ile bitmiyor arkadaşlar. Oo, burası da çok büyük. Bakın burası ahır olarak kullanılmış. Daha ileriye gidiyor mu bakalım. Burada duvarla örülmüş tahminim. Diğer ev sahibiyle artık bölüşmüşler bu noktayı. Burada da bir şırapbana gibi bir ya depo olarak kullanılmış. Şurası kırılmış, açılmış. O şekilde devam ediyor. Bir de tandır varmış burada. Isındıkları. Bura nereye gidiyor? Bura bir yere gittiği yok. Evet. Bu videoyu burada sonlandıracağım. Artık buradan diğer tarafa daha gidiş var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olun. Sizlere gizemli noktaları beraber keşfedelim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.